Bir adayı İslâm'la şereflendiren Süleyman el-Kadiri Hazretleri. Yemen'de dünyaya gelen Süleyman el-Kadiri Hazretleri, ilim tahsili için Bağdat'a gidip Abdülkadir Geylani Hazretlerine intisap eder. İrşat vazifesiyle Endonezya'ya gitmek üzereyken Abdülkadir Geylani Hazretlerinin işaretleriyle aynı güzergahtaki Maldivlerin Addu adasında kalırlar. İlk zamanlarında Budist olan Addu şehri, Maldivlerin en güneyinde yer alır. Süleyman el-Kadiri Hazretleri burada ömrünün sonuna kadar irşat vazifesini devam ettirir. İki yıl gibi kısa bir süre sonra Addu halkı Müslüman olur. Asırlar sonra bugün o mübarek zatın neslinden gelen torunları, dedeleri gibi irşat vazifesini devam ettirmektedir. Cenab-ı Hak bizleri bu güzel coğrafyanın irşadına vesile olan zatların şefaatlerine nail eylesin.